Bunun için yapmıştım.
O zaman lezzeti mukaddesi oluyor.
Lezzet-i mukaddese şuunat-ı zatiyedir. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ben nurcuyum. Nurcu olan, nurcu olmaktan hasıl olan ve nurcuya mahsus olan lezzet-i mukaddese. Mesela şu hakikatları benim diyebildiğin kadar bu dersten lezzet alacaksın. Ben nerelerden gelmişim? İnsan keyif alıyor. Yalan söylemiyorum size. Bana gelecek yer yer geldi. Kalbim enseyi vesaire. Pıt pıt da ediyorum değil mi? Sıkıldığım zaman, şey yaptığım zaman da insan da çeşitli. Böyle teveccüh böyle bir anda <gasps> geldiği zaman hemen odaklanıyorum Allah'ın rahmetine. Ve ölüm korkutmuyor. Korkutmuyor hamdolsun. Belki de lezzet alıyorum. Çünkü bunlara yakin etmişim kısmen. Yakiniyetim var.
Bunları bahseden adam ölümden korkarsa o davasına inanmıyor demektir.
Ya, yakiniyet var. Ben niye anlattım? Eğer bunu tefekkür ve tefeyyüz ederseniz, bu burada gözüken bu nedir biliyor musun? Aynaya bakarsınız ya tuvalete geçersin. Oraya niye bakıyorsun? Buraya bakmak için. Oraya bakarken aslında orayı görmüyorsun. Burayı. Bu da ayna. Şu ayna. Siz kendinizi seyrediyorsunuz. Anladın mı? Ha. Bilin kıymetini. Bu siyah var ya siyah. Mahiyeti zat. Allah, Allah olduğunu bilmekten ve Allah'a mahsus. Peygamberimiz o öyle demiş. Hakkıyla biz seni bilemedik. Mümkün değil. En iyi seni bilen sensin ya Rabbi. Burası. Şuunat-ı zat hakkında oradan çıkmış. Malum yok.
Buna melekler o zaman Sidre-i Münteha'ya kadar, hani en üst mertebe,
Kabı kavsine kadar.
oradan yukarısının onlara meçhul o zaman.
Aşu. Aşu.
Yani bizim yaratılmamızın hikmeti de o zaman orada çıkıyor.
Evet. Aşu. Evet. Bu buradan ya aşağı yukarı yok.
Cenab-ı Hak buradan yukarısını da bilinmesini istiyor. Mahiyeti zatiyeye kadar.
İstemiyor. İstiyor.
Ama melekler şeyde kaldı, Kab-ı Kavseyn'de kaldı o zaman.
Evet. Kaldı.
O arada şey var, bilinmeyen var.
Kaldı Murat'ım. Kaldım canım ciğerim. Kaldı. İnsan kendisini tanımadı. Yazık oldu gitti. İlle anlama, kavrama, hissetme, fikretme be adam. Duy ya, bir duy git ya. Bir duy git bu dünyadan ya. Böyle bir şey duy ya. İsteğin olsun orada ya. Ya Rabbi istiyorum. Cenneti ne isteyeceksin? Çünkü dünyada nedir? Huri varmış, baklava varmış. Bir anda her yerde olmak var. Ne duydu başka? O verilecek. Yani adam diyecek mi? Ya Rabbi kabu kavsen vardı. Mec'ul. Allah'ım orada vücudu mutlak varmış. Malum varmış. Taayyun ilahi varmış. Esma-i ilahiyenin süvel ilmiyeleri varmış. Hükmü yezdani varmış ya Rabbi. Fıtrat-ı meylanların asılları varmış.
En azından bilmese de içine sok bizi de nedir bir görelim de gelelim dayım.
Duy ya. Ya Rabbi bir bakayım da, bir bakayım. Bakayım. Yani peygamber demiş ya, Ya Rabbi bu cenneti bir bakayım ya. Bu nasıl bir yer ya? Değil mi? Terzi peygamber.
İdris Aleyhisselam.
Kim? Gitti gelme dedim. Ya bir bakayım ya, bir git de gelmesin ya. Bak gidi, milletin istediği, avamın istediği cennet nerede bak ha? Ha şurada. Gitsen sahip burada olacaksın. 9 yaşında çocuk Yavuz. Selahattin Yıldırım var ya, torunu. Böyle bir derse denk gelmiş yani, ben haritalı yapayım, insanlığın serüveni Kırıkhan'da yaptım. Ama babam dedesi gelince o da gelmiş. 9 yaşında çocuk. Annesi demiş ki, gülüyorduk yani orada. 9 yaşında veya yalan olması ya değil. Ondan sonra dedim oğlum, oğlum demiş annesi. Ne anladın? Anne demiş. Vallahi Hasan amca, Hasan Hoca anlattı. Cennet bir şey değil ya. Cennetten dedi yukarıda dedi yerler var dedi, pembeler var dedi. Cennetten daha yüksek böyle. Sus oğlum. Günah girdin ha. Cennetten yüksek yer olur mu? Anne vallahi billahi var ya. <laughs> Anne vallahi billahi varmış. Oğlum nasıl var lan? Var anne vallahi var ya. Nasıl bir şey vardı? Pembe vardı, yeşil koşu, mavi vardı. En üstte de anne kırmızı bir yer vardı. Cennetten çok güzel. Burayı kastediyor. Bak.
Bu kadar bilmesi bile ahirette ben yukarıları istiyorum dese Cenab-ı Hak verecek.
Ya.
Vereceğim demiş.
Ha şimdi şefkat, şuunat-ı zati oradan çıkmış. Onu bir derece biliyoruz. Latifelerimiz burada. Şefkat-ı mukaddese, muhabbet-i münezzehe, şevk, surur, lezzet, memnuniyet, iftihar, mukaddeseler buradan çıkmış. Tamam mı abi? Memnuniyet. Bu hep bu mu? Hayır. Bizdeki bir kısım. Şuunat-ı zatiye girmedik daha. Bu ana şey karga, ana temalar. Sonra bunların bütünlüğünden sıfat-ı ilahiye var. Sıfat-ı subutiye var. Duygularımız, bu malum. Oradan da Esma-i Zatiye çıkmış bütünlüğünden. Yani sıfat-ı ilahiyeden ve sıfat-ı subutiyeden, sıfat-ı zatiyeden vesaire. Esma-i Zatiye çıkmış. Esma-i Zatiye'den Esma-i Hüsna, Esma-i Fiiliye çıkmış arkadaşlar. Sonra Allah karar vermiş. Şu Nur Muhammed'i yarattı. Isınmak için giriyorum bunları. Her tekrar ediyorum ki bu da artık alfabemiz olsun. Nur Muhammed'i bütünlüğüne mecul denilir. Bu çekirdeğin içerisine her birimiz birer kişi varız. Herkesin varına ene denilir. Bütünsele mecul denilir. Ene batındır. Enaniyet bizde mülktür. Mülk melekut. Enaniyet ruzname olması, takvim olması, çekirdek olması, tamam mı? Bu enaniyettir. Nefs-i emmarenin enaniyeti değil bu.
Şaşırdın değil mi sen? Bir daha abim. Dur abim. Siman'a baktım, şaşırdım. Onu sana göstereyim abim. Onu sana göstereyim nerede olduğunu. Bak şu. Hep böyle enaniyet diyeceksin. Abi senden duyduk enaniyet. Yani biz kitaptan da okuyoruz enaniyet. Bu enaniyet nedir? Kardeşim nefs emaredeki enaniyet ayrı. Mesela yemek. Yemek. Bir yemek var, bir de yemeğin kendisi var. Bak sevgili arkadaşlar. Bu eski galiba.
Hı.
Evet abi.
Bu eski. Bunu hemen silelim. Neredeydi bu?
Mavi olan.
Şu olan. Bunu hemen silelim çünkü bize sorun yapar.
Üç tane yandı abi onun bak.
Onun yanında nerede?
Sağ tarafa doğru.
Ha, bu çok önemli. Bak arkadaşlar. Şimdi lüme şeytanı dışarıdan, latife insanı kalbin içinde. Kalbi görüyor musunuz? Şöyle büyüteyim. Ne olur kaçırmayın. Çok istiyorum sizin iyi olmanızı. Latife insanı bir de gireceğiz ona. Bir Hollanda'da yaptım, bir Zeytinburnu'nda yaptım. Latife insanı gireceğiz. Ama bambaşka. Zeytinburnu'nda yaptığımız latife insanı bambaşka bir şeydi. Latife insanı bak bu kalbin içinde lüme şeytanı bak. Size ne anlatacağım. Eneyi görüyor musunuz abi? Bu melekutte enaniyet şu. Kainata bir rüzname olması diyor ustad. Emirdağ 146. Kainata güzel bir rüzname, kainata güzel bir takvim, kainata cami bir ayna, mükemmel bir harita, muhit bir filiste, hassas bir mizan, doğru bir mikyas. Başka yerde diyor ki bunu. Listedir, aseni takvimdir, fezlekedir, anahtar külçesidir, nefsi natıkadır, filistedir, mizandır, mikyastır. Bu enaniyet. Peki o nefs emaredeki enaniyet şu sevgili kardeşim. Bak nefesi görüyor musunuz masum? İkiye ayrılır. Bir maddi nefs emare, bir manevi nefs emare. Bak nefs emare. Bak nefis şu. Birincisi birincisi şurada. Görüyor musun? Nefs emmare. İki, nefs-i levvame, mulhime, mutmaine, raziye, marziye, safiye. Tamam mı? O enaniyet şurada. İşte maddi nefs emmare, manevi nefs emmare. Ama bu gurur kibir manasında kullanıyoruz. Enaniyet. Oysa enaniyet bak neymiş. Üstad enaniyeti tanımlıyor zaten. Tamam, karıştırma. Tamam. Mesela Adem, Adem, Adem. Yokluk varlık. Takke koyarsan varlık oluyor. Adem dersen çabuk yokluk oluyor. Nefs emaredeki ve sistemdeki enaniyet gibi. Tamam mı abi? Oldu değil mi fark? Ha, nefs emaredeki o gurur kibir. Bak burada. Heves, damar, asap, tabiat, şuursuz, kör isyan. Bunlar işte o Enaniyet yapıyor. Enaniyet buradaki bütünlük. Öyle bir makam yok ama bütünlüğün işte. Heves, damar, asap, tabiat, şuursuz görürsen o şey yapıyor, enaniyet. Ama bu enaniyet değil. Hemen ömrümüzü bitirmeyelim burada. Hemen geçiyorum. Anladık değil mi sevgili kardeşim? Ha.